381 sıra sayılı kanun teklifi üzerinde İYİ Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, 4688 sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu, Toplu Sözleşmenin tarafları ve imza yetkisi başlığıyla şunu ifade ediyor. Toplu sözleşmeyi imzalamaya kamu idaresi adına kamu işveren heyeti başkanı, kamu görevlileri adına sözleşmenin geneline yönelik bölümü için yetkili konfederasyon ve her hizmet kolunda en çok üyeye sahip sendika temsilcisi yetkilidir diyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi şu anda Türkiye'de 2 milyon 747 bin kamu görevlisi var. Bunların 1 milyon 995 bini sendika üyesi. Toplu sözleşme masasında ise A sendikası diye adlandırdığım 1 milyon 54 bin üyeye sahip sendika mutabakat yapıyor, imza atıyor. Yani bu imza karşılığı da 2 milyon 747 bin memur bundan faydalanıyor. Bunu şunun için ifade ettim. Sayın burada değerli grup başkan vekilimiz yerinde yoklar, keşke olsaydı Mustafa Elitaş Bey, ona hitaben söyleyecektim. O burada söylemişti ki efendim işçi sendikalarında da memur sendikaları gibi toplu sözleşme yapıldığı zaman sadece onların mensupları faydalanır. Bu yanlış bilgiyi burada düzelteyim. Böyle bir şey yok. Çünkü işçi sendikaları mevzuatı farklı, memur sendikaları mevzuatı farklıdır. Daha önemlisi 4688 sayılı yasanın 28. maddesi, yani memurlarla ilgili yasanın toplu sözleşme ikramiyesi hariç olmak üzere toplu sözleşme hükümlerinin uygulanmasında sendika üyesi olan ve sendika üyesi olmayan kamu görevlileri arasında ayrım yapılamaz diyor. Bunun anlamı ne? Sendika teşvik primi, 3 ayda bir verilen prim bütün sendika üyelerine verilir diyor. Neden? Çünkü bütün sendika üyeleri aidat öder, bedel öder. Onun için bu kanunun 28. maddesine getirilen düzenleme maalesef aykırı. Bu düzenlemeyle ilgili maalesef gerekçede şöyle yazılmış. Bu düzenleme ile iktidara geldiğimiz günden beri Sendikal algının güçlendirilmesi ve sendika üyeliğinin desteklenmesi için bu teklifi getirdik diyorlar. Bu gerekçeye baktığımız zaman tam tersi yapılıyor. Yani bu teklif sendikacılığı güçlendirmiyor. Hatta sendikaları azaltıyor. İktidarın yıllarca besleyip büyüttüğü, semiz hale getirdiği, hormonlu hale getirdiği yetkili konfederasyona diğer sendika üyelerinin devşirilmesini, yönlendirilmesini sağlıyor. Keşke bu kanunun gerekçesine şöyle yazsaydınız. Bu düzenleme ile iktidara geldiğimiz günden beri besleyip büyüttüğümüz arka bahçemiz olarak olan malum sendikayı daha da semiz bir hale getirmek için bu düzenlemeyi getirdik deseydiniz vallahi doğru bir ifade kullanmış olurdunuz. 2 gün önceki tutanaklardan okuyorum. Sayın Mustafa Elitaş burada yok. Diyor ki Sayın Elitaş, işçi sendikalarında sözleşmeli imzalayan sendika üyesi işçiler bundan faydalanır diyor. Vallahi bunu doğru söylemiş. Devamında Veli Ağbaba diyor ki Sayın Elitaş'a, Sayın Elitaş o farklı bir şey diyor. Mustafa Elitaş Bey diyor ki neresi farklı? O da sendika, bu da sendika. Evet, adı sendika. Şimdi işçi sendikaları toplu sözleşme yapar, grev hakkı vardır, bağımsız hakem kuruluna gider. Memur sendikaları ise toplu sözleşme yapar, grev hakkı yoktur. Kamu görevlileri hakem kuruluna gider, kamu görevlileri hakem kurulu da taraflıdır. Yani 6'ya 5 devlet ağırlıklıdır. Hiçbir sendika uzlaşmadığı zaman memur sendikası hakem kuruluna gittiği zaman sonuç değişmez. Çünkü bu ucube düzenlemeyi AK Parti iktidarı getirdi. Kamu görevlileri kurulunu maalesef ne yaptı? 6'ya 5 devlet ağırlıklı hale getirdi. Şimdi daha sonra Sayın Elitaş diyor ki arkadaşlar bakın işçi sendikası farklı, memur sendikası farklı diyemezsiniz. Sayın Elitaş, diyemezsek bu mevzuat niye ayrı? O zaman niye ayrı ayrı sendika yasası var? Şimdi bunları bir izah et bakalım bize. Ve burada bile bile, bile bile yalan söylendi, bile bile olay çarpıtıldı. Yine Sayın Elitaş diyor ki eğer kanunda tanımlamada farklılık varsa gerçek manada sendikacılıkla ilgili, evrensel manada sendikacılıkla ilgili düzenlemeler yapalım diyor. Ama işçi sendikası farklı, memur sendikası farklı diyor. Aynı şeyi tekrar ediyor. Allah Allah. Eğer diyor evrensel düzenlemede bir ayrıcalık varsa düzeltelim diyor. Evet, bu da bir başka çelişki. Bir yandan diyor ki Her iki sendikada sendikadır. Sistemleri aynıdır. Ama burada da diyor ki efendim evrensel manada diyor sendikalıcılıkla ilgili bir farklılık varsa bunu da düzeltelim diyor. Şimdi Sayın Elitaş yok. Ya bu sözlerin hangisini düzelteyim ben? Uğraşıyorum, uğraşıyorum, bir yerini düzeltemiyorum. Sayın Elitaş devamında diyor ki sendikalar arasında fark yok. İşçi sendikaları sözleşmeyi imzalayan sendika üyesi işçiler bundan faydalanır diyor. İyi de doğru da o zaman yetkili konfederasyon 1 milyon 54 bin üye adına toplu sözleşme mutabakatı yapıyor ama 2 milyon 747 bin memur faydalanıyor. O zaman burada bir çelişki yok mu? Madem eşit, işte bütün bunları anlayasınız diye anlatmaya çalışıyorum. Şu anda hepimiz biliyoruz ki 3 ayda verilen sendika teşvik primi ya da ikramiyesi, toplu sözleşme ikramiyesi aynı aidatı ödeyen memurlar arasında ayrı ayrı değerlendiriliyor. Şimdi bu adaletsizliği getirirken maalesef kanunları, hukuku, anayasayı, İLO sözleşmelerini hepsini çiğniyorsunuz. Çiğniyorsunuz da bunları anladık. Burada niye kamuoyunu yanıltan, vatandaşı yanıltan ifadeler kullanıyorsunuz? Bu ucube düzenlemenin savunulacak hiçbir yönü yoktur. Buradan tekrar ediyorum. Vallahi size de hiçbir faydası yoktur. Hangi sendikaya üye olursa olsun, hatta hiçbir sendikaya üye olmayan memurlar bu düzenlemenizden dolayı size öfkelidir. Çünkü bir memur böyle bir adaletsizliği içine sindiremez. Yani aidat ödeyen A, B, C, D sendikasına herkes aidat ödüyor. Bedel ödüyor. Ama siz diyorsunuz ki bizim yandaş konfederasyonumuza aidat ödeyenler kıymetli, öbürleri kıymetsiz. Onların bir değeri harbiyesi yok ve ayrım yapıyorsunuz. Yan yana çalışan iki memur arasında ayrım yapıyorsunuz. Yan yana çalışan memurlar arasında fitne sokuyorsunuz. Ya bunu niye yapıyorsunuz? Ve bunu şunun için yaptınız. Bunun memurlara hiçbir faydası yok. Ama aldatıldınız, kandırıldınız. Samimi söylüyorum, aldatıldınız. Çünkü bir avuç sendika ağası besleme sendika yöneticiniz, memur senin yöneticileri daha fazla para kazansın, palazlansın diye sizi kandırdı ve siz de maalesef buna düştünüz. Hayırlı olsun. Çünkü seçimlerde memurlar bunun hesabını sizden vallahi de billahi de soracak. Hiç merak etmeyin.
Değerli milletvekilleri, şimdi memurlar ek zam bekliyor. Ocak ayında sadece %8 zam alacak. Enflasyon farkını alacak. Yahu memurlara enflasyon kadar zam veriyorsunuz. O da resmi enflasyon. Refah payı yok ama memurun, işçinin vergilerindeki yükselme nedeniyle kayıplarını telafi eden bir düzenleme buraya getirmiyorsunuz. O besleme sendikanız da getirmiyor. Ya bu memurlar bunu bekliyor. Şimdi her seferde burada söyledik. Memuru enflasyona ezdirmiyoruz diyen bütün siyasetçiler yalan söylüyor. Vergi dilimleriyle enflasyon altında kalıyor. Ama bu yalanı söylemeye devam ediyorsunuz. Gelin şu vergi dilimlerini düzeltelim. %15'te sabitleyelim. İşçi sendikaları haykırıyor, memur sendikaları. Yandaş yalama sendikaların böyle bir derdi yok. Vergi dilimlerini düzeltelim derdi yok. 3600 ek göstergeyi yanlış yaptınız. Birçok eksiklikler var. Birinci derece devlet memurları özellikle birçoğu alamıyor. Gelin bunu düzeltelim. Şefler alamıyor. Bunun için bir gayretiniz var mı? Bu da yok. Aceleniz neyle bunu getirdiniz o zaman? Yine sözleşmeli 550 bin memur bekliyor. 4B'li, çakılı sözleşmeli, 32 sözleşme çeşidi kadroya geçmek için. Onu da sürüncemede bıraktınız. Onun içine de birçok şeyi almadınız. Örnek olarak birçok kurumu, PTT'de görev yapan idari hizmetli sözleşmelileri, TRT çalışanlarını, sağlıkta ebe, hemşire almadınız. İmam, vekil imamı kamu dışı almadınız. Fahri Kur'an kursu öğreticileri almadınız. En önemlisi yardımcı hizmetler.
Teşekkür ediyorum Sayın Yokuş.